Ha?
Ha?
Ne?
Niye?
Niye? Beytullah yürü.
Abi. Altı üst etsen onu. Altını üstüne ver abi.
Niye?
Al, giriş yeri yukarıda kaldı.
Tam orayı ayarlarız. Ben şu üste çıksın diye şey yaptım.
Ne? Evet abi, şimdi sanayiye getirdik arabayı. Şu egzoz buraya kadar geliyor orijinalinde. Biz onu şurada kısa mesafede çözüp şu alanı değerlendirmek, buraya bir kutu, işte aparat maparat bir şeyler yapıp da işte mangalımızı, kamp sandalyemizi, böyle eşyalarımızı koyabileceğimiz bir ardiye alanı oluşturmaya çalışıyoruz. Bu egzoz burada gereksiz yer kaplıyor.
Onu değil.
Aa, ne buldun ne? Hangisi abi?
Şunu üstüne koyarız. Şu şekilde diyelim. Ya da şöyle. Şunu da biraz tıraşlayıp ön yüzü.
O tıraşlama onu koyacağım, üstten aşağı geleceğim bunu. Gerçi yukarıda kasaya bağlantı olması lazım.
Of.
Sanki krom değil abi, galvaniz saç. O da galvaniz saç. Sonuç. Ben sıcakladım.
Olmayın.
Buna benzer başka bir egzoz bulabilmemiz lazım bence. Daha az uğraşmak için.
Cengiz abi.
Ahmet yeni mi aldın? Ne yaptın? Hayırlı olsun.
Aha.
Şöyle olsa, boruyu oraya vursa, alsam, bak. Heh. Boruyu oraya gömdüm, bunu da çevirdin aşağıya, bitti.
Bence öyle değil, dikine durması lazım.
Nasıl?
Şurayı üste gelmesi lazım.
Sebep?
Şöyle yap abi. Burayı alta ver. Burayı alta ver.
Yani buradan çıktı abi.
Nasıl olur?
Kessek.
Usta çaylar çekin oranı.
Ha bunu niye zorluyorsun? Ha bunu alt üst edelim.
Tam giriş dışarı diye.
Ya bence ha böyle daha iyi değil mi Ahmet? Hah.
Abi böyle çok dışarı geliyor, bir de şunlar yanında kalıyor. Çok yüksek ya.
Bunları kesip ha bu önüne saçı koysak.
Çok dışarı gelmesin dedim burası.
Tersine çevirelim bir daha.
Takıl. O üstte vurma. Ne diyor?
Bilmiyorum diyor. Bazılarında fark ediyor, bazılarında etmiyor diyor. Bunu bilmiyorum diyor. Bunu en son böyle mi yaptın?
Yani böyle egzozlar yukarıda kalınca sıkıntı oluyor.
Ee?
Fark ediyor mu abi giriş çıkışı?
Bir şey diyemem abi.
Soracağım biri var mı?
Yok, onlar da bilmez ki onu.
Ters olsa ne olur?
Tersten değişimi yok ki ama ne zarar ediyor?
Hayır. Bak şimdi abi.
Aşağıda olmaz, bu girişi sen daha uygun.
Ha böyle yapsak.
He?
Ha bu kulağı kessek.
Şaseyi çizdik.
Şaseyi çizmesek. Bunu buradan bağladık. Ha bunu da buradan aldık dışarıya, olur mu? Ha krom nerede?
E abi demir duruşu daha güzel diye bir türlü yapsan daha güzel diyor.
Ne yaptık az önce?
Ayna böyle tüp koysak da oradan alttan çıkarsak daha güzel.
Girişi versek.
Ama ters oluyor o zaman.
Şuna da şuradan hemen bir çıkış alsak şöyle. Bitti.
Ahmet abinin demiş gibi koysak da oradan versek de aynı çıkışı oradan alsak, arkadan da geçsek kapının alttan çıksak daha keyif olmaz mı?
Deminki nasıl diye?
Al sen çekilir misin düşmesin?
Ben çekeyim abi. Çekeyim.
Sen o şeyi şase kupaya vurma abi.
Ha, bana çay ver. Çay.
Aynı şöyle koyacağız bunu.
Abi çok dışarı geliyor da.
Dışarı gelmeyecek ki ya, niye dışarı gelecek? Bir boya oradan pay vereceğiz onu da. Yuvarlak öksöz var, yuvarlak öksöz. Şeyinki var.
Büyük mü?
Yuvarlak öksöz orada var. Bundan az daha büyük tutar.
Tam mı yuvarlak mı?
He, tam yuvarlak.
Giriş çıkışı nasıl?
Onun girişi kitabı da çıkış yapı alttan.
Bir bakalım ona da Ahmet. Ha?
Oğlum abi sen yuvarlak öksöz var ya, iki tane bakalım.
Olabilir. Daha da
Abi lütfen bakayım bir yerine bir abi.
Ya ben hep böyle kare bir şey hayal etmiştim de bunun giriş çıkışları çok uygun değil.
Normalde üst acayip. Üstüne basmak için bastığında ayağın yanmasın diye ben alttan 2 santim 3 santim şey koyuyorsun.
He. Doşmaki basması ki bunu sok altına bak ha. Ha bu tırnağı.
Nereye güzel buraya?
Güzel olur da.
Biraz şey olmuş.
Kromu lazım.
Malzeme şey olmuş. Diyecektim kelimeyi de video çekiliyor <laughs> diyemedim.
Şey mi olmuş?
Usta çaylar boş geldi ha. Çaycı boş getirdi onları.
Yok ya.
He. Valla. Ya çaycı boş getirdi ya bardağın dibi delikti.
İçtim. Deli gitti ha.
He?
Tamam o tamam.
Tamam ama bir ona da dolu bardak getirsin. Dibi delik bardak getirmesin bize. Ha o çok uzun ha. Bu mu?
Yok oğlum bu değil ya.
O değil herhalde ya. Yanlış oldu.
Yok oğlum yuvarlak var normal üstünde. Yeni geldi.
O seninkinin aynısı zaten.
O da yeni geldi oğlum.
Ondan bizde var.
Yuvarlak mı oğlum?
Yani nereden baktığına bağlı. <laughs> Kenarlar komple. Bu arada Ahmet Başkanım geçen beni uyardı. Videoda singer demişim.
Singerci baba.
He.
Çay içsen söylesin abi.
Ya diyor ki bir oradan söyleyelim. Biz söyleyelim çayımızı.
Çay burada da. Abi ne abi görmüyor abi kadar abi görmüyor musun abi?
Ha.
Vallahi görmedim.
Ben adamı görmedik. Orada diyafon gösteriyorsun zannediyorum. Ha buradan söylesin diye. 1, 2, 3.
3 tane. Sürekli olsun.
Süzgeçtim.
Üçü de mi?
Aha.
Evet. Diyor ki singer nedir la diyor. Dedim abi oturma grubulu şeyleri de. Ben de diyorum ki lan hani singer niye kullanıyorsun? Daha kaliteli bir şey kullan. Acaba diyorum ki memory foam mu kullan diyecek. Ne diyecek? Dedim ya singerde standart koltuk singeri. La oğlum diyor sünger sünger diyor. Singer diye bir şey. <laughs>
Sanayide takıla takıla süngerin doğrusunun sünger olduğunu sanıyor arkadaşlar.
Evet. Sünger doğrusu tabii. Benim annemin Singer diye bir dikiş makinesi vardı.
Ha o sünger.
Oradan biraz şey yapmış olabilir. Neyse egzozumuz gelsin. Bu arada bir saniye, bunu da demeden edemeyeceğim. Gökhan'dan bir şeyimiz oldu ki Gökhan doğal olsun fazla video at ne olursa olsun millet istiyor diye. Yok öyle şey olmaz, kurgu olacak, giriş olacak, sonuç olacak filan.
Benim kurgu dediğini millet hep yanlış anlamış.
O da büyük.
Yok yok yanlış anlamamışlar.
Zannediyor ki böyle oyun yapıyoruz.
Hayır o yapmacık diye değil de giriş gelişme sonuç anlamında.
O da çok. Çok büyük oğlum.
Olsun büyük olsun. Yönleri düzgün olsun da.
Arabamıza soba takıyoruz.
Neyse geçen dedik ki böyle böyle bir muhabbet var. Hani doğal olsun mu diye.
Dur.
Gökhan bak doğal olsun dedik öyle oluyor. Bak adam sözümü kesti görüyor musun?
La oğlum işimiz bu.
Gökhan montajsız yapacak bu videoları dedi. Neyse sonuç olarak
Pis sepeti bir hafta izlesinler de görsünler şimdi.
<laughs> bak Gökhan diyor ki bundan sonra montaj yok diyor, kesmeyeceğim diyor. Geldiği gibi videoyu çektiğim gibi yapıştıracağım gidecek. Aa çıkış orası mı?
Ama aşağı düşüyor. Aşağıya yukarı hava
Aa. Bence
Bu Absol'un muydu neydi abi?
Aksorsa bizden.
Şunu çevirsene bir. Aşağı doğru alsana. Şöyle. Ama vur.
Bak abi. Ben bunu da diyorum.
Tamam bunu tamam dur bakayım.
Kapı bana öyle söylemiyor.
Yok abi, kare olan daha güzel bence. Sence? Bir de fazla büyük bu.
Kafamızı bulandırmayalım. Eskiden yürüyelim.
Bu görünecek mi orada?
Yani.
Yani önüne saç koyup sadece kafalarını çıkarmayacak mısın?
Önüne saç da koyabiliriz. Şu Mercedes logolu bir şeyler de koyabiliriz. Bu dolabın kapağını devam ettirip oraya boş, önüne aynı simetrisinde boş bir kapak da yapabiliriz.
Delikli mi?
Bakalım bir çözüm üreteceğiz.
O zaman yok, işte yoğun değil.
Lan bunların işi yoğun ama. Tenha hali mi?
Fena hali. Tamam. Bir araba var içeride.
O tampon, tosmaki basması aki. Sonra egzoz. Tam sanayiye inmişken şu şeyleri de değişelim. Kayışları yenileyelim, sıfırlayalım. Aslında oradan söksek, tek tek alıp gitsek değişip geliriz ya. Ha, bu kolay. Tamam, bunu koy. Ha, buraya resim çekmemize gerek var mı? Karıştırmayız.
Yok bir şey olmaz. Şimdi bana aynen.
Ya hepsinin hizası belli zaten. Tamam, bu dinamonun gergisi.
O gergisi kolay da bunun alttaki cıvataların gevşemesi lazım. Bir tık uzadı iş. Kayması için. Çaylarımız geliyor.
Lan. Burada gevşek ya.
Lanet olası Alman arabası 14'müş.
Kanka bir tane de 17 getirsene. Bunu yükseltme lazım. Tamam. Bu 16 anasını. 16 ne lan?
Yo 13 mü? Lan oğlum benden dalga mı geçiyorsun lan? Abi takımlar bitmiş la. Takımlar erimiş. Takımlarda sıkıntı var. Yok abi. Bu ne ya? Bir civatayı sökemedik abi.
Neden?
Baba 13 dar oluyor. 14 bol oluyor. Çünkü 14 yaralı oldu. Büyük ihtimalle. Aynen. 14. Yok baba ya. Allah Allah.
Unutma. Tamam onu alırız. Sökemedin mi sen şimdi?
Söktüm. Alttakileri ya takımlarda bir şey var. Takımlar hep buçuklu olmuş sizin takımlar.
Aynen. Biraz, biraz bırak. Bırak.
Yok yok. Abi üstü takım buçuklu takım lazım olursa size gidelim. <laughs>
Ha, şunu gevşettim.
Konuştu da.
He. Piç yere denk geldi. Şey yok mu? Düz yıldız ya da iki az.
Ah.
Beni aramayın da ya. Beni ne olur aramayın ya.
Oy.
Evet, 444'lü numara hiç aramasın.
Oğlum öbürünü ver ya. Ha orada da o iş biz yanında ya. Ha burada burada.
Ne ağırsa topladık zaten. Bir tane cıvatayı sökeceğiz diye.
<laughs>
Bu kaşlardan nerede var en yakın?
Ne?
Kayış.
Tezel.
En yakın.
Koza canımdan.
Çamenin altında hoca da var.
Hangi hocada?
Rahmetli hoca.
Ha rahmetli hoca aynen kardeşim.
Hilmi'nin babası.
Hilmi'nin babası Hilmi'nin.
Egzoza neden başlamıyoruz?
Babacım.
Hı?
Babacım.
Dayandı sonu zaten.
Heh.
Şu bir, şu iki.
Bir tanesini söktüm.
Ay! Altta bir tane daha kasnak var. Çıkmadı. Şu ne? O ne lan? Direksiyon pompası. Oh shit.
Hurşit, hurşit. Şit değildir o, hurşittir.
Kaç oldu 16.
Ha. Ha buradan sökeyim onu. 14, 15, 17,
Emin misin?
18.
Getirmiştim.
18 yok.
Buralarda bir yerde olması lazım.
18 yok.
17 mi 18 mi?
18.
Emin misin?
Eminim.
18 lokma mı lazım?
Evet.
Ne yapayım?
Ay.
Baba 6 17'dir ama.
Altına gerek yok ki.
Heh.
Sökeceğiz ya.
O sökmez onu.
Niye lan?
Bağırdığı kadar sökmüyor abi.
Ama torku çalışıyor ondan sonra.
Tamam.
Şimdi dur. Bu nereden?
Onun bu ne ya? Buradan buraya geliyor. Nedir o? Neyi söktün sen?
Dur.
Ha yok, o sabit altında.
Şunu sökeceğiz, şunu gevşeteceğiz, şunu.
Kaç o?
Hayır ya.
Evet, o tutuyor kasnağı. Kasnağın hareketini o veriyor.
Evet.
Oh.
O 20
4 mü? 2 mi?
23. Salladım. Aa. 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 Ben de diyorum arabadan bir sürü sesler geliyor.
Az çık oradan, az çık.
Kar çıktı içine. Keselim onu. He?
Şimdi. Alttan girebiliyoruz mu oraya?
Hayır.
Ne yaptın oraya ya?
Bu. Koruma var orada.
Şunu sokabilir miyiz oraya?
Sokamazsın. O lokmayla hiç sokamazsın.
Şunu sen tut.
Tıklas.
Sokamadım.
Evet.
Niye sokamadım? Hadi bu elini çek.
Çapraz da olur.
Uzun kaldı.
Kısa lokma lazım.
Yani evet, üçlü olduğuna göre.
Evet.
Ya bunu takamıyorum şu an. Çekemiyorum.
Onu ben soktum ondan.
Dur. Boruyu bile kaldırmışlar.
Daha incedir, oradan ayarlayacağız, başka bir şey de ayarlayacağız.
Şey yapayım mı? Bakalım müsaade.
Yine mi sökeceğiz onu ya?
Ya sen karar ver de onu sonra geldim takarım ona göre. En son kararını verirsin ince kalın diye hangisini istersen. Evet tamam, 500 lira. Onlar güzel oluyor. Bak baskı çıkmazsan evde olmuyor. Onlar güzel.
Tamam. Önce bunu takacağız.
He? Biraz diyelim beyazlara baktık ya daha önce başka yapacağım ya.
Çok büyük oldu.
Ahmet.
Ya bu araba size mi ait yoksa emanetçi misiniz?
Bize ait abi.
Senin kendine mi söyledin Ahmet? Ahmet bir şey duymuyor. Ben lastiği söyleyeyim sana.
Yok abi, sağ olasın.
Çay.
Çay içeriz.
Çay.
Çay içeriz.
Çay söyleyeyim ben.
Bu tamam.
Başka ne aldı? 3 kişi var mı?
Bu tamam. Sürekli olsunlar.
Sürekli üçü var sürekli.
Bu da tamam. Benimkiler tamam hacı. Bunun zaten şeyi yok, ayarı yok. Şunu
Bunu sıkmamız lazım aşağıya.
17'yi versene bana. Dur.
Tabii ya. Oo. Ahmet. Oğlum sen askerde torpilli değil miydin lan? He? Sanki komando gibi atladın.
Kanka askerde torpilli değildim ama çok şanslıydım. Ama şansımı zorladım.
Aklıma
Komutana yalvar yakar dağa çıkarttın kendini.
bizim Tağ'ın torpil yaptırması geldi.
Torpili durdurun yeter, sınırdayım.
<laughs> Adam torpil yaptırdı. Urfalı sınırlı dibine kadar gitti. Arıyor amcası diyor ki amca torpili durdurun yeter. <laughs> Yeter daha torpil yapmayın. Oo, sanki o kayışa vuracak gibi bir hal var onda. Sıktın mı onu güzel?
Hacı bir şeyi yanlış taktık değil mi? Hiçbir şey sökemem bir daha. En uyuz olduğum iştir.
Ha öbür tarafı 24 müydü?
Neresi?
Alttaki cıvatası.
Ha. Onu unuttum bak.
Ali bak bak bak.
Ali?
Ali bak bu videoyu izlersen Ali bizim garajdaki çırağımız diyelim. Bak biz burada az önce cıvata söktük. Araba izileri aldık geldik, anahtarları bulamadık. Anahtarlar takımlar yerine dizilmiş. Biz Ali her şeyi buluyor ama arıyor.
Öyle kal.
Ha, bunu yukarı çevireceğiz. Abi cıvata ters oldu mu benim aklım gidiyor.
Ya arkadan karavana bak.
Karavana yaparız abi, şey olur.
Dört çeker araba düşmez ya.
Basıldık.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben de.
Ne yapıyorsunuz?
Şekerim hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Kanalına hoş geldik.
Kanal. <laughs> Bana bak.
Ne kanalı? Egzoz kanalı.
Burası Uğur'un kanalı mı?
Ha bu kanal ben... Oğlum niye böyle bir salağına?
Hacı o su pompası mı ne o?
Abi. O niye o fanı döndürüyor? Adam kayışı, fanı kayışlı.
Hadi canım.
Ha arkadan fana gidiyor oradan bak buradan arkaya gidiyor.
Dedim orada ekstra bir son pompası daha mı var arkada?
Bana bak bir saniye arkada da kayış var onu değişmedi.
O kayış çok güzel ya. Oğlum o üstten değişir. Arkada dedin üstten değişecek o.
Ha ama şaka bir yana güzel kayış.
Selamünaleyküm. Afiyet olsun.
Şey.
Aha Tamer abi bizi buldu burada. Yakalandı.
Ömer abiyi de çek.
Onu her akşam çekiyorum.
Tamer abi koklayarak mı buldu?
Yok şeyi gördüm.
Biz şimdi
Alper'i ondan.
yani arabaya baktıkça böyle çok salaklaşıyoruz diyeyim yani. Çünkü Unimog'un çok acayip bir teknolojisi var. Çok farklı bir teknolojisi var.
Daha önce görmediğimiz bir şey.
Yani Allah Allah bunu niye böyle yapmış diyorsun ama adam yapmış. Almanlar yapmış.
İnmişken ha bunları da değişelim burada.
Bunları değiştik şu an abi.
He, he.
Ha, bak.
Elinize sağlık.
Bak.
Elinize sağlık.
Bak elimize sağlık bak.
<laughs>
Şimdi Aşkın abiye gideceğiz buradan çıkınca becerebilirsek. Hava kararmazsa.
Aşkın abi kim?
Boyacı.
Ha, boyası Aşkın abi.
Ha, boyası. Şu kaputun renk farkını bir göstereceğiz ona abi.
Öyle demesen iyiydi.
Yok şimdi şöyle. Bu boyayı biz kodlu yaptık, yaptık, yaptık. Ben bir sürü boya yaptırdım Aşkın abi. Hiçbirini beğenmedim. Zaten boya sorunsalımız kanalda bayağı gündem olmuştu. En son tüm boyaları gittim garajda bir gece karıştırdım, denedim, denedim. Bu boyayı yaptık abi. Ama kodumuz yok. Şimdi boya lazım oldu tekrar. Parça boyattık, götürdük ki makineden okusunu alsın diye. Ama makine mat boyayı okumuyormuş abi.
Hacı.
Parlak olunca okuyormuş.
Yani şimdi sen onu Aşkın abiye götür, o çözer onu. Çünkü renk farkı yok.
Var.
Benim renk farkı yok.
Var.
Sadece parlaklık farkı var.
Hayır.
Parlak.
Hayır abi, bu açık, bunun içi, bu daha kahverengi bir renk, daha morumsu bir renk bu.
Yani güneşte bakmak lazım biraz.
Mavi var bunda biraz daha. Bak.
Yok lan oradan boşuna uğraşma, oradan anlaşılmaz hiçbir şey.
Şurada anlaşılmıyor.
Abi bizim orijinal boya daha mavi.
Çünkü oradaki yukarıdaki delik ne işe yarıyor?
O izleyenler anlar. Anlar.
Ama ben şunu anladım abi.
Kesin anlarlar.
Ben şunu anladım. Boyamız çok güzel olmuş ha. Vallahi boya çok güzel olmuş. Ne oldu egzoz? Namaza mı? Namaz arası mı?
Yemek yiyoruz bak.
Aa, yemek arası mı?
Geçti gene. Olsaydı iyiydi.
Var ya.
Kalbimiz önemli değil. Varsa daha iyi 60'lık da.
60'a 43 milim bir tane profil aldım geçen. 120 santimini kestim aldım götürdüm.
60'a 40.
Gerisi sizde.
Tamam.
Profil diyorsun canım benim.
He?
Yok.
Köşebent diyor adam.
Ben yanlış anladım. Köşe bent yok.
Ya bundan bir tane yapayım, bir tane incesi var. Bir incesini yapayım bundan.